Sirkede kef genelde meyveler dibe çöktükten sonra oluşur. Kefin başlıca nedenleri hijyen eksikliği, ilaçlı meyve, bal ilavesi eksikliği, kavanozda deterjan kalıntısı, ısı düşüklüğüdür. Kefi en iyi anlamanın yolu parmak testidir. Parmağınızı batırdığınızda bu şekilde etrafı sarılıyorsa bu keftir. Yeni oluşmuş bir kefi temizlemek biraz zordur. Üstten üstten küçük bir süzgeç yardımıyla bunu yapabilirsiniz. Süzgeciniz yoksa üstten kepçeyle alın ve tülbentten süzün. Süzülen sirkeyi de geri dökün. Kefi temizledikten sonra mutlaka kavanozunuzun etrafını temizleyin. Kavanozumuzu güzelce temizledikten sonra bir çay bardağı keskin ev sirkesi ilave edilir. Kavanozun ağzına bez sabitlenir ve üzerine hafifçe kapak kapatılır. Bir hafta sonra kapak üzerinden alınır. Sirkede kefi daha kolay temizleyebilmek için bir hafta bekleyip kalınlaşmasına izin verilmelidir. Kalınlaşan kef çok daha rahat temizlenir. Bunun gibi yoğun kef yapan sirkeleri kurtarmak için maya ilavesini bolca yapın. Bir su bardağı sirke ekleyin ki asetik asit ortamı çoğalsın. Bazı durumlarda sirkemizi bir iki kez temizlememize rağmen ısrarla kef oluşumu devam eder. O zaman sirkeyi süzüp posasından ayırmak gerekir. Ancak bunu bir buçuk ayını doldurmuş sirkelerde yapabiliriz. Bu sirkelerde kefli ana oluşumu mevcuttur. Kef parmağınıza yapışmaz, ananın üzeri buruş buruş ve mat olur. Kefli anayı temizlemek çok daha kolaydır. Üzerinden alınır ve yeni bir ana oluşumu beklenir. Bu sirkede ise yoğun kef ve kötü koku mevcuttur. Asetona benzer rahatsız eden bir koku vardır. Sirkede kötü koku eşlik ediyorsa dökülmelidir. Kurtarılmaya çalışılmamalıdır. Bu sirke keften temizlenmişti, maya eklenmişti. Fakat tekrar üzerinde hafif kefli bir ana yaptı. Alındı ve sirkeye geri konuldu. Bazı kırmızı meyvelerle yapılan sirkelerde pütürlü ana oluşabilir. Ananın üzerinden alınmasına gerek yoktur. Bu sirkede kef başlangıcı çok bellidir. Ana ile karıştırılması imkansızdır. Sağlıklı bir ana parlak, şeffaf, pürüzsüz ve bütüncüldür. Bu sirkede kef hem içten hem de dıştan bakınca çok bellidir. Parmak testine bile gerek yoktur. Burada olduğu gibi kefli ana oluşumu bir buçuk ayda meydana geldiyse ana alınmalıdır. Fakat iki buçuk aydan sonra oluştuysa dokunmayıp gözlemlenmelidir. Çünkü üç ayı dolunca süzülecektir. Bu sirkede karıştırma aşaması kısa tutulmuş. Meyveler dibe çökmeden kef oluşmuş. Temizlenip sirke eklenmeli ve meyveler dibe çökene kadar karıştırılmalıdır. Bu sirkede istemediğimiz tüm durumlar mevcuttur. Yoğun kef, küf ve kötü koku vardır.
Unutmayın ki sirkenizde nokta kadar küf mevcut ise tüm sirkeye sirayet etmiştir ve mutlaka dökülmelidir. Siyah, yeşil, kahverengi, örümcek ağı gibi oluşumlar küftür. Küf üzerinden alınıp kesinlikle kullanılmamalıdır. Bu sirkede küf rahatlıkla görülebilir. Kef olup olmadığını test etmeye bile gerek yoktur. Direkt dökülmelidir. Şunu unutmayın ki sirkedeki küf gıdadaki küf gibi değildir. Sirke kimyasal bir reaksiyon sonucu oluşan bir sıvıdır ve küfle birlikte oluşursa içerisinde toksin bir madde olur ve metabolik reaksiyonlara neden olur. Videomuzun sonuna geldik. Umarım kef ve küf hakkında derlediğim tüm bilgiler işinize yaramıştır. Bazı fotoğrafları ve videoları bana gönderen takipçilerime de çok teşekkür ederim. Emeğe saygı gösterip beğeni, yorum ve kaydetmeyi unutmayalım lütfen.